Sevgili Pusula TV izleyicileri, ben Toprak Kaynar. Gazetemizin genel yayın yönetmeni Atilla Öksüz ile haftayı değerlendireceğiz. Sevgili Atilla Bey, bu haftaki gazetemizin manşetinde, pazartesi günü manşetinde milletvekillerine bir çağrıda bulunmuştunuz. Ve akabinde Hamdi Uçar'ın önemli açıklamaları vardı. Bu açıklamalar nelerdi?
Pazartesi Pusula milletvekillerine bitirin şu yolları manşetiyle çıktı. Çünkü hem Ankara hem İstanbul güzergahında ciddi sorunla karşı karşıyayız ve artık bu işler yılan hikayesine döndü. Acil eylem planı çerçevesinde yurdun pek çok tarafında yollar tamamlanırken Zonguldak'ta tamamlanmadı ve bunu Zonguldak'taki yolların durumunu ve bu acı durumunu daha doğrusu hem AK Parti kurmayları hem bakanlar Zonguldak'a geldiklerinde defalarca telaffuz ettiler. Bizler de ısrarlı bir şekilde bu yollarla ilgili tartışmayı gündemde tutmaya çalışıyoruz. Bir baskı oluşturmaya çalışıyoruz ve bu konuda kısmen amacımıza ulaştığımızı ve yeterli rahatsızlığı verdiğimizi düşünüyoruz. Bu manşetin ardından AK Parti İl Başkanı Hamdi Uçar hafta içi Karayolları Bölge Müdürü yetkilileriyle bir araya geldi ve burada müteahhit değişikliğine de gidilerek işlerin hızlandırılması konusunda bir yol haritası, yeni bir yol haritası çıkartıldı. Edindiğimiz son bilgiler Dorukhan Tüneli Devrek arası ve Ereğli Kandilli yol ayrımı Ilıksu arası sıcak asfalt. Biliyorsunuz bu güzergahta yollar kısmen yapılsa bile soğuk asfalt ve çok bozuk oluyordu. Çok değişen bir şey olmuyordu. Sıcak asfalt olacak. Onun ötesinde Karaman
Dorukhan,
ve Zonguldak arası da yıl içerisinde tamamen bitirilecek yıl sonuna kadar. Yazın bu konuda iyi değerlendirilmesi, yaz aylarının iyi değerlendirilmesini bekliyoruz ve bu konuda ısrarcıyız. Bu çağrılarımızı ve sonraki gelişmelerin takipçisi olacağız. Hamdi Uçar'ın tabii diğer benzer açıklamaları vardı. Bunlardan bir tanesi Üzülmez TOKİ projesiyle ilgili. Dün de bu konuda Ankara'da bir toplantı oldu ve Üzülmez'deki 2500 konutluk TOKİ projesinin hızlandırılması ve yıkıma da önümüzdeki aydan itibaren TTK'nın, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun lojmanlarından başlanacağı ifade edildi. Bugün bu konudaki toplantı bu anlamda önemli bir sonuç çıktı. Üzülmez'deki TOKİ projesi gerçekleştiğinde tabii benzer projeler var ama burada Zonguldak'ın en planlı, en düzenli yerleşim mekanlarından bir tanesi oluşacak diye düşünüyoruz.
İyi olur.
Uçar'ın yine bir başka açıklaması vardı. O da Zonguldak Belediye Başkanlığı seçimiyle ilgili AK Parti'de devam eden hazırlıklardı. Burada Farklı isimler tabii telaffuz ediliyor. Burada nasıl bir yol izleyeceklerini kendilerine sorduk. Verdikleri yanıt ankete dayalı ve kesinlikle Zonguldak Belediye Başkanlığı'nı kazanmayı amaçlayan bir süreç. 2009'a göre 2009'da yaptığımız hataları yapmayacağız dedi Hamdi Uçar. 2009'da bir Secahattin Gonca gerçeği vardı. Aday göstermek istemediler, başka aday bulamadılar ama yine de Secahattin Gonca ile devam etmek zorunda kaldılar. Tabii bu hem Secahattin Bey'i yıprattı hem AK Parti'yi yıprattı. Zaten aleyhte bazı bir süreç vardı. Sonuçta seçimi kaybettiler. Aynı hatayı yapmak istemiyoruz diyorlar. Birkaç tane isim telaffuz ediliyor. Bunlardan bir tanesi Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş. Ali Bektaş Zonguldak'a gelmek ister mi istemez mi? Daha önce istemediğini beyan etmişti ancak
Ama bu sizin söylediğiniz kulislerdeki konu yani net bir isim vermedi yani Hamdi Uçar.
net bir isim vermesi mümkün.
Net bir isim vermedi. Şu isim diyemedi yani açıkçası.
Tabii elbette net bir isim vermesi mümkün değil ancak arada sürpriz isimler de çıkması muhtemel. Kazanabilecekleri en doğru kişiyle gitmeye çalışacaklar. Bu konuda Ali Bektaş ismi biraz daha tabii öne çıkıyor.
Peki bu hafta içerisinde konu aldığınız Kilimli'de sürpriz bir isim başlıklı bir köşe yazınız vardı.
Evet.
Bu sürpriz isim nedir?
Bu sürpriz isim de aslında yerel seçimlerle ilgili. Kilimli'de tartışmalı bir durum aslında mevcut. AK Parti'nin mevcut belediye başkanı AK Parti Seçkin Özdemir. Seçkin Özdemir ile ilgili tabii farklı tartışmalar oluyor. AK Parti yeniden Seçkin Özdemir'i aday göstermeyebilir, göstermek istemeyebilir. Böyle bir durumda yerine kimler gelir ya da AK Parti kimlerle hareket eder diye bir soru sorulduğunda birkaç tane isim gündeme geliyor. Bunlardan bir tanesi Karadeniz Muhtarlar Federasyonu ve Zonguldak Muhtarlar Derneği, Kilim'de uzun yıllardır muhtarlık yapan Şerafettin Nas ismi. Hem eski başkan Ali Aslan Kılıç'ın hem de mevcut başkan Seçkin Özdemir'in çok yakın arkadaşı. Şerafettin Nas ismi önümüzdeki günlerde ve yerel seçim sürecinde bence çok daha tartışılır hale gelecek ve aldığımız bilgiler güçlü bir aday adayı olduğunu, aday demeyelim ama güçlü bir aday adayı olduğunu görüyoruz.
Peki şimdi başka bir konuyu ele aldığımızda Zonguldak'ta son dönemlerde intihar oranları arttı mı?
Evet.
Bu artmalardaki nedenler nelerdir?
İntihar oranlarıyla ilgili aslında en büyük eksiğimiz bir veri eksiği. Ne kadar arttığını, ne kadar eksildiğini, yıllara oranla nasıl değişiklikler gösterdiği konusunda elimizde net bir veri yok. Bu konuda emniyetin, jandarmanın ve valiliğin müşterek bir çalışması yapması gerekiyor. Ama bunu kurumsal bazda en iyi üniversite yapabilir. Biz buradan Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Sayın Mahmut Özer'e bir çağrıda bulunalım. Bu konuda sistematik verilerin, sosyolojik nedenlerin ortaya konulması için İyi bir çalışma yapılması gerekiyor. Bizim gördüğümüz, haberci diliyle gördüğümüz evet bir artış oluyor. Çünkü bir ay içerisinde 2 intihar, 3 intihar oldu. Önce gün yine Ereğli'de 20 yaşındaki bir genç arkadaşımız uyuşturucuya bağlı olarak intihar ettiği belirtildi. İnsanlar gidiyor. Yani buna bir önlem almak gerekiyor. En azından önlenebilir intiharların önlenmesi gerekiyor. Bu konuda hepimize görev düşüyor.
Geçen haftaki konuşmamızda da röportajımızda da aynı olay vardı. Zonguldak Belediyesi'ndeki taşeron işçilerin sıkıntıları intihardan yola çıkmıştı, kamuoyuna duyurmaya çalışmışlardı.
Evet. Evet.
Peki onların sorunları çözülebildi mi bir nebze olsun?
Tabii onları unuttuk. Yani taşeron işçilerinden iki tanesi, su işlerindeki işçilerden iki tanesi intihar etti son 2 ay içerisinde. Onların sorunları çözülmedi. Ayın 15'iydi 2 gün önce. Zonguldak Belediye Başkanı, belediye çalışanları maaşlarını aldılar. Belediye meclis üyeleri oturum paralarını aldılar. Ancak taşeron işçileri hala parası alamadılar ve 2 aylık 3 aylık içeride alacakları var.
Taşeron işçiler hala da işlerini alamadı.
15'inde ödenmesi gerekiyordu. Belediye Başkanı Muharrem Akdemir'in hiç zaman kaybetmeden sözünü tutmasını bekliyoruz. Çünkü bu iş artık ayıba kaçıyor ciddi anlamda.
Peki,
Çünkü işçilerin gururluğu da inciniyor. Bu konuda verilen sözlerine tutulması gerekiyor. Çünkü bu ahlaki bir görev. Bu siyasi bir görevden öte ahlaki bir görev.
teşekkür ederiz. Filyos yolunda geçen günlerde yine bir kaza oldu. Bu kaza yani Zonguldak'ın bir kaderi midir? Niye bu sürekli tekrarlanıp duruyor bu kazalar? Buna bir önlem olunabilir mi?
Elbette hayatta her şey, pek çok şeye önlem alınabilir. Ölüm dışında her şeye önlem alınabilir. Filyos yolunda aslında kaza olmuyor Toprak. Filyos yolunda cinayet oluyor. Defalarca yazıyoruz. Bizler de yazıyoruz. Diğer meslek gazeteci arkadaşlarımız da yazıyorlar. Bir dağın karnından bir patika var. Sık sürekli virajlar olan bir yol. En küçük bir dikkatsizliği affetmeyecek bir yol ve kimi yollarda, kimi yerlerde yolun altı boş. Gitmek aslında o yolun kapatılması gerekiyor. Yani trafiğe kapatılması gereken bir yol. Ancak hem Zonguldak arasında, Zonguldak Filyos arasındaki demiryolu seferlerinin kaldırılması, hem başka yol, alternatif yol olmadığı için insanlar ve bizler de dahil olmak üzere burayı mecburen kullanıyoruz. Yapılacak tek bir şey var. Uzun vadeli mevcut yol projesini ve tüneller projesini hayata geçirinceye kadar mevcut güzergah üzerinde acil tedbir alınması gereken yerlerde mutlaka bir çalışma yapılması gerekiyor. Filyos Belediye Başkanı Ömer Ünal AK Partili ama kendi bakanlığına, kendi kurumlarına isyan eden bir isim. Bu konuda Karayolları Müdürlüğü, Karayolları Bölge Müdürlüğü hakkında yargıya suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Daha önce de bunu ifade etmişti. Son işte 3 gün önce olan ve 2 kişinin öldüğü kazadan sonra bu olayı, bu yolu yargıya taşıyacağını düşünüyoruz. Yapılacak tek bir şey var.
Acil tedbir alınması gereken yerlerde şu andan itibaren hiç beklemeksizin mutlaka önlem alınması gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Sevgili Atilla Öksüz'e teşekkür ederiz. Bir başka bir programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın efendim.